10. Maddesi İç borçlanmaya ilişkin Plan Bütçe Komisyonu raporunu görüşmeye açıyorum. Görüş bildirmek isteyen üyemiz? Buyurun.
Evet, merhabalar Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri. Cumhuriyet Halk Partisi adına 2. ve 10. madde üzerinde söz almış bulunuyorum. Sayın Başkan, 772.889.170 TL gibi muazzam bir iç borçlanma talebinde bulunuyorsunuz. Bu ekonomik koşullarda ödeyecek olduğunuz yıllık faizi hiç düşündünüz mü? Faiz ödemeleri 2022'de 6.787.000 TL iken ne hikmetse 2023 yılında 63.450.000 TL faiz ödemesi gerçekleşmiştir. Faize bu kadar karşı olan bir iktidar partisinin bu kadar faiz ödemesi ne kadar doğrudur? Onca muazzam bütçe, onca arsa satışı kat kat faiz ödememeye yetmemiş midir? Bir anlamda halkın bütçesi olan Başakşehir Belediyesi bütçesinin faizlere heba edilmesi üzücüdür. Sayın Başkan, öteki taraftan lafa gelince Esenyurt'tan sonraki en büyük ikinci bütçeye sahip ilçe belediyesi olmakla övünüyorsunuz. Fakat emekli olan personelin tazminatını bile ancak peyderpey ödüyorsunuz. Hepsinin tamamını bir anda ödeyemiyorsunuz. Ne olursa olsun öncelik her zaman çalışanın olması lazımken sizin önceliğiniz iç borçlanma yaparak sadece kamulaştırma yapmak ve arsa alıp satmaktan ibaret midir? Vatandaşın ve emekçinin hakkını öncelemeyen bu teklifinizi reddediyoruz. Biz istiyoruz ki alınan bu arsalar ile milletimizin lehine sosyal donatılar, okullar, parklar ve bahçeler dahilinde kullanılsın. İstanbul'umuzda Ekrem Başkan'ın yapmış oldukları gibi daha çok yeşil alanlar olsun. Sayın Başkan, 500 bin nüfuslu ilçemizde muazzam bir bütçeyle hane başı yıllık herkese yaklaşık 50 bin TL kadar bir bütçe düşmektedir. İstanbul'da belki de Türkiye'de hane başına bu kadar bütçesi olan başka bir belediye yoktur. 2023 yılı bütçesine baktığımız zaman en büyük gelir kaynağının ise arsa satışlarından geldiğini görüyoruz. Eskiden ilçemiz Başakşehir en geniş arazileriyle yeşil bir şehir iken şimdi ise dışarıda arsa şehir olarak anılmakta. Acaba arsa satışları olmasa toplanan bu vergiler bütçenize yetmemek midir? Yetmemekte midir? Bu bütçe kesinlikle 2023 yılı bütçesi değil, arsa şehir, emlak şehir bütçesidir. Bu bağlamda da 2023 yılı mali yılı kesin hesabına ilişkin teklifinizi de reddediyoruz Sayın Başkanım.
Evet, buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hayırlı toplantılar diliyorum.